Oziko. Ezekiel gibi. Oziko. Bu arada seste sıkıntı yok değil mi? Yayın sesinde sorun var mı? Ya da yayında izleyenler varsa arkadaşlar. Bir belli edebilirse sevinirim. Aman teşekkür ederim benim için kardeşim eyvallah. Bir tık geç kaldım. Sorry. Yayında bir sorun var mı acaba? Bir, bana bir söyleme şansınız var mı? Köseler ailesi. Selçuk hoş geldin. Floppa hoş geldin. Fitli'ye hoş geldiniz. Yayına gelenler hoş geldiniz. Oğlum altı yüz atladım. Niye bu kadar? Şu delikten içeri atarsak kendimizi. Aa delik nerede lan? Şurada. Tamam. Sakinim. Yayın akıcı hiç sorun yok kral. Eyvallah reis. Hop, hop, hop. Aşağı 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 koş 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 koş.
Oy, ailemize katılmış.
Ailemize katılmış.
Hoş gelmişsin ailemize.
Hoş gelmişsin ailemize. Güzel silah var. Güzel silah var. Yukarıya oynayacağım. Pink var sanki. Niye böyle? Pislikler, killer gibi. Arda hoş geldin. Yayına gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Eyvallah takibiniz için. Takibiniz için çok teşekkürler. Hadi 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 hadi. Tamam oyna. Oyna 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 oyna. Sargı dön, sargı dön, çabuk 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 çabuk. Var mı burada? Jump var. Al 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 al. Git dön. Bu skarı alacağım. Şapkanı alacağım. Tamam. Devam. Takibiniz için teşekkür ederim canlar. Eyvallah. Çabuk. Lan skarı al çabuk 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 çabuk. Tamam sakiniz. Sakiniz. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Bir tane de boost dön. Ya da o en üst katta galiba. Devam. Şunu bir şimdilik çıkaralım mı? Önümde. Kardeşim burada mısın? Evet. Sen bir yat aşağı. Güzel gidiyoruz. Sıkıntı yok.
Burada değil galiba bu. En dipte mi bu? Nerede bu? Burada bir yerde. Geldin o sese. Geldin. Gel bana. Evet. Evet oğlum sen de. Sıradaki. Sesler var. Oynamam lazım. Kill yok. Kill yok. Oynamam lazım. Evet, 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 evet. Hadi. Neredesin? Buradasın. Nerede lan bu? Canım yok. Alacağım. Bekle. Abi baktım oraya, görmedim ben bunu. Ya sizin var ya ben. One, one. Nico, Nico, Nico hoş geldin. Nico. The best life, special life. Var mı kimse? Görünürde yok gibi ellam. Yukarıda fight sesleri var. Dur oğlum dur. Bunu, bunu bırak şimdi. Bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Lan bırak. Lan in diyorum inmiyor. Aha. Asikome. Daha yeni bastı. Bu inme sorunları bayağı bir sıkıntı olacak gibi. Şimdi dayılar şunları kırıp her türlü iyiyim. Tamam eyvallah. Sağ olasın. Yani doksan sekizi boş ver şimdilik. Mask mask mask. Eyvallah. Estağfurullah, krallığımız krallığımız yok ya bizim. Teşekkür ederim. Mask. Yukarıdaki sese gitmem lazım acil. Başka bir şey. Biraz. Aha. Sen bir git. Başka yok herhalde. Buradalar. Selamun aleyküm. Bunlar gene şeydeki yatanlar mı lan? Rank mı kasıyorsunuz oğlum siz ne yapıyorsunuz? Bak bak nasıl yatıyorlar bak. Hele hele. Dur birazcık alevlendireyim ben sizi. What? Oğlum ben nasıl yandım?
Nerede? Üstte mi? Burada bir yerde galiba. Bunlar şeydekiler herhalde. <laughs> Karşılıklı yapmışlar. Oyunda mı bir bokluk var, benim internetten bir bokluk var bilmiyorum. Az önceki adamı gördün mü yanımdaki? Botçuk gel buraya. Bot değil bu bu arada galiba. Evet, güzel bir taktik. Sen git kardeşim. Senin şu arkadaşın da bir gelsin bakayım. Nerede o? Ömer teşekkür ederim. Hoş geldin. Yayın yeni gelenler hoş geldiniz. Bak bak bak. Sen de bir git. Şunu bir at. Şu açılıyı bir al. İdare eder şekilde gidiyoruz şu anda. İnşallah bir pusucuya musucuya denk gelmem. Sisler at, sislerle işim yok. Kaykayı da at. Kaykayı süremiyoruz. Beceremiyoruz. Sen de bir git. Oldu dokuz kill. Oo, aşağıda gelenler var. Yapma. Geldim o bir vs üç. iki. Bu da üç. Hadi yatın oğlum aşağı. Hadi bakayım. Hoppa. Tertemiz cillop gibi. Hadi bakayım, güzel gidiyoruz. Win gelirse güzel kill çıkar diye düşünüyorum. Haydi bismillah. Şuraya bir gidelim. Sanki Pochinki dolu gibi. Ne kaldırma dolu ya da Pochinki dolu canlar. Temiz gibi. Aynen Pochinki dolu. Haydi bakalım, biz geldik. Erco sıfır sekiz Artvinli kardeşim hoş geldin. Toprağım nasılsın? Kötü giriş yapıyorum şu an ama. Mecbur bodoslama da alacağım. Adam vurmam lazım, adam vurmam lazım. Bol bol adam vurmam lazım. Oğlum beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin. Birbirinizi vurmayın, beni bekleyin, ben vuracağım. Yayın yeni gelenler hoş geldiniz. Geldim, geldim, geldim. Nerede bunlar? Şu en dipte bir tane adam var. Böyle şu tarafa geçersek duvar dibinde adam var mı? Yok. Şu kırmızı evde biri var galiba. Burada da var. Bakıyoruz. Bunlar birbirlerini vuruyor. Birbirlerini vurmasından onları ben vurayım. Nerede bu?
Bir kill de bir kill'dir. Yan tarafım dolu. Red zone düşüyor. Burada bir gitti. Ama geldi kill'i. Oy, ilk içeri girdik. Burada kimse yok. Yanımda bir ses var. Burada bir boost dön. Burada birileri fightlaşıyor ama. Arkadaşa bir Hacı Bekir lokumu deneyelim. Bir tane kill çaldım sanki oradan. Benim şöyle bir eşeklik yapmam lazım galiba. Hadi gir be. Gir. Diğer binadaymış. Benim killimi çaldılar sanki. Bana mı öyle geliyor? Kardeş. Senin oradan çıkman lazım ya. Çıkacaksın mı? Yoksa ben mi geleyim? Ah, siktir, kendimi patlattım. Ben gideceğim herhalde. Onun geleceği yok. Atla hadi. Bekle bir can döneyim o zaman. Bekle. Aa, götü çittiriyorduk az daha. on beş kill. Güzel gidiyoruz. Uaa, götü çizdiriyorduk valla. Nem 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 nem. Devam ki devam ki devam ki. Topla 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 topla. Lootları mutları ne var ne yok topla. Ee, yedi altmış iki lazım birazcık. Onda yedi altmış iki yok herhalde. Poçki bitti galiba. Osman Tütün hoş geldin. Teşekkürler kardeşim.
Hoş gelmişse de
Yayına yeni gelenler hoş geldiniz. Eyvallah cansınız. Aslında bir tane D B S'imiz var mı? Bir D B S yakın fight için, uzak fight için. Böyle var. Çabuk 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 çabuk. Gelenler var. Fan yoktur inşallah.
What? Dayıcım ölmeseydin ya. Hiç zahmet etmeseydin yani. Ölmeyebilirdin. Ya şaka mısın oğlum? Maskeni Osman Tütün teşekkür ederim takip için. Drop. Eyvallah. Şunu bir al. Ee, şuradan bir iki kit, bir iki boost. Bombamız var mı? Yok. Bir tane bomba alalım. Şunu at, şunu at, şunu şuraya al, bunu oradan at. Birazcık bomba çek. üç. Başka da çekemiyoruz zaten. Tamam. Devam ki. Aa, mermi çekebiliyoruz. Biraz mermi alalım. O adam ölmeseydi harbi söverdim bu arada. Gökhan hoş geldin. Yayın yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Ekranı çiftlayıp yeni beğenip paylaşalım lütfen. Bir on kill daha alıp da win alabilirsek mükemmel olacak. Hadi inşallah bakalım. Elimizden geldiğince, elimizin çevirdiğince yaralı olsa yelek üç iyidir. yirmi yedi kişi var. Sıkıntımız yok. Şu maçı win'e çevirmem lazım. Yayına yeni gelenler hoş geldiniz. Ceyhun hoş geldin. Arkadaşlar bir takibinizi çok görmeyin be. Şimdi bunlar nerededir? Açka'da yokturlar herhalde. Alana girelim. Gaming Info T R hoş geldin. yirmi altı kişi kaldı. Yapma. Taklatma. Taklatma. Evet. Mükemmeliz. Evet. Hadi bakalım. Osman Tütün hoş geldin. Yayına yeni gelenler hoş geldiniz. Fırsat geliyor. Bastı. Hadi buralarda bir adam olsun. Hadi. Hadi. Böyle bir araç maraç hadi. İki aile hoş geldin. Yine kasıyor. Hadi. Araç. Bir baygın. Ona adam gidecek belli. İki. O topun tadına bak lanet olsun. Yandı o.
Evet hadi bakayım. Yatın aşağı. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz canlar. İyi gidiyoruz. Ay, win'e giderse bu maç güzel. Hadi bakalım. Bunlar burada bir yerde jip bıraktı sanki. Hadi oğlum on dokuz kill. Win'i çıkaralım. Yayının gelenler hoş geldiniz. Bu video bin gelirse YouTube'da görürsünüz arkadaşlar, bilginiz olsun. Ay, ay, şurada bir boostumuzu fullleyelim. Adam var orada. Araç. Tamam. Orada birini gördüm abi, onu kaçırmamam lazım. Kill kill'dir. Evet gidiyor. Gördüm. Kardeş nereye gidiyorsun la? İşte alo. Kardeşim. Nereye gidiyorsun? Hop selamünaleyküm. Sen de bir git. Oldu yirmi bir kill. Güzel. Var mı etrafta kimse? Hadi oğlum. Birileri daha araçlasın bana. Buradan bir boostumuza dönelim. Boost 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 boost. Lan boost oğlum boost. Hassasiyet ayarları lazım demiş. Veririm dostum, şu video bir bitsin. Video çekmeye çalışıyorum YouTube'a. Bir bitsin hemen vereyim dostum. Ama çözünürlüğü de ona göre ayarlaman lazım. Bilgin olsun. bin dokuz yüz yirmi bin seksen oynuyorsan eğer bu hassasiyet biraz hızlı mı olur yavaş mı olur tam olarak bilmiyorum da.
Hoş gelmişsin ailemize. Kurban olayım.
Var mı kimse? Teşekkür ederim takip için bro. Aramıza hoş geldin. Hemen maç bittiğinde Umut Kay hoş geldin. Maç bittiğinde hemen hassasiyeti vereceğim. Bir dakika beklersen sana zahmet. Abi son dokuz. Onların hepsini de ben alırsam otuz kill yapar. Ama hepsini ben alabilir miyim? Mesela o. İnşallah alırız. Hadi bakayım. Burada bir dropta adam var sansınlar. Bu Planör'le bir oynanılmış sanki. Evet bir kastı. Arabayı şöyle cover'a çek. Baka girme, baka bırak şimdi. Hadi neredesiniz? Hadi.
Sen bir yat. Bu arada hassasiyet. Benim de bir hassasiyet çekmem lazım bu arada. Bir ses duyduk. O sesi hemen oynamam lazım. Burada sanki adam var. Dayıcım düşeceksin mi? Nasıl ya? Abi nasıl nasıl? Aha bir de kilimi çekti. Bir de kilimi çekti. Abicim o nasıl düşmedi ya? O nasıl düşmedi ya? Sen şaka mısın? Sen şaka mısın oğlum? Ha siktir arkamda gelen. Ben de seni beklerim kardeş. Hadi bakalım. yirmi üç kill. Sen yirmi dörtsün. Bir tane daha aldın mı? yirmi beş. Hadi inşallah. Gel bakalım. Alan dışısın. Mecbur geleceksin. Hadi bakayım. Hadi. Gel. Gel. Elbet geleceksin yavrum. Hadi. Ha, gerizekalı. Alana düştü. O nasıl düşmedi ya? Cidden o nasıl düşmedi ya? Son bir. İnşallah alana gitmez bu da. Hadi. Neredesin? Son bir neredesin? Video geliyor. Hadi oğlum. Son bir. Son bir. Yatan birine maçı vermek istemiyorum. Son bir. Hadi oğlum. Kastı gene.
Nerede lan bu? Abi maçı satmak da istemiyorum. Yatmak da istemiyorum. Ha şurada galiba. Bot mu? Tamam bot bu. Bombayla halledelim. Evet. Botçuk. YouTube'a bir selam ver kardeş. Hadi bakayım. Motosikta. Ay ay.
We are number one.
We number one. Evet, YouTube'a videomuz çıktı. Buradayım. Tamam dostum. Mercimek sıkıntı yok. Ama işte otuza çıkarsaydık şunu çok iyi olurdu ya. Şu push beni çok oyaladı. Evet, yayına yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Ekrana çiftlayıp yayını beni paylaşalım lütfen. Size zahmet. Hadi bakalım.